ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله العظيم. Aziz ve değerli müminler, kainatı yaratan, nimetleriyle donatan Cenab-ı Hak Celle Celaluhu, Efendimiz hakkında Kur'an-ı Kerim'inde ve inneke le'alâ hulukin azîm. Ey yüce Nebi, sen büyük bir ahlak üzeresin, yüce bir ahlak üzeresin buyurmaktadır. Ve onu alemlere rahmet olsun, alemlere müjde olsun diye gönderdiğini ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn buyurarak beyan eylemiştir. Aziz kardeşlerim, o gelmeden evvelki dünyaya göz atarsanız, insanlar elleriyle yaptıkları putlara tapar, kız çocuklarını diri diri toprağa gömer, ezmeyen ezilir, yıkmayan yakılır, kimse kimseye güvenemez, baskın, zalim daima haklıdır. Kadına zerre kadar değer verilmez. Hayattayken kocasının kölesi, kocası ölünce çocuklarının kölesi, onlar da yoksa pazara çıkartılan bir meta gibi, satılan bir eşya gibidir kadın. İşte böyle bir dünyada Allah Hazreti Muhammed Efendimiz'i miladi 571 yılının Rebiülevvel ayının 12. pazartesi günü tatlı ve mehtaplı bir ilkbahar şafağında bu insanlığı uyarmak, müjdelemek ve korkutmak için görevlendirerek göndermiştir.
Aziz müminler, biraz evvel hutbemin başında okumuş olduğum Ahzab suresinin 45. ve 46. ayetlerinde ey yüce Nebi, biz seni bir şahit, bir müjdeci, bir uyarıcı, etrafına ışıklar saçan, Allah'ın izniyle Allah'ın yoluna davet eden bir güneş gibi, bir kandil gibi gönderdik diyor. Sen etrafını aydınlatan bir kimsesin. Sen yüceler yücesisin. Aziz müminler, Efendimiz böyle yüce vasıflara sahip bir peygamberdir. Ve bize de Cenab-ı Hak لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنْفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ. İçinizden bir peygamber gönderdik. Sizi o kadar sever, size o kadar düşkün, size o kadar meftun ki başınıza gelen en ufak bir sıkıntı o peygambere çok ağır geliyor diyor Cenab-ı Hak. Bizi böylesine seven, bizi bizden fazla seven bir peygamberin ümmetiyiz. Ama ne acıydı ki çarşambayı perşembeye bağlayan gece onun doğum yıl dönümüydü. Şu mescitte sadece iki Müslüman vardı. Müminler, ben 40 seneden beri şu Berlin'de görev yapan bir imam, bir arkadaşınız olarak böyle acı, böyle hüzünlü bir Mevlid kandili gecesi ilk defa yaşadım. O kadar üzüldüm, o kadar etkilendim ki bizi bizden fazla seven Nebi'nin doğum gün yıl dönümünde kimsecikler şu mescitte yoktu. Halbuki adam bir yaşındaki çocuğunun doğum yıl dönümünü kutlarken 30-40 kişi evine çağırıyor. Bir yaşındaki çocuğun doğumunu kutlamak için. Bizi bizden fazla seven Nebi doğum yıl dönümünde şurada iki kişi vardı. Allah Kur'an'da buyuruyor ki İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allah ve melekleri peygamberini destekler. Allah ve melekleri peygamberine yardım eder. Allah ve melekleri peygamberine sahip çıkar. Allah ve melekleri peygamberini faziletli kılar Allah diyor Kur'an. Ey o halde müminler, siz de ona sahip çıkın. Siz de onun yanında olun. Siz de ona destek verin.
Evet, şu dünyada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a elleriyle dilleriyle hakaret eden nice zalimler var. Ama Müslümana yakışan o ki bu durumlar karşısında tahrik olmadan efendisine sahip çıktığını mescitlere gelerek, sünnetine sarılarak onun ümmetin olduğunu göstermektir. Aklı selim ile hareket ederek müminler, bir gün Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evine 3-5 kişilik bir Yahudi heyeti geldi. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a "Esselamu aleyke ya Muhammed" dediler. Güya kelime oyunu yaparak, selam veriyormuş gibi gözükerek "Esselamu aleyküm" diyorlardı. Ölüm senin üzerine olsun diyorlardı. Hemen Hazreti Ayşe annemiz müdahale etti. Ölüm sizin üzerinize olsun dedi. Peygamber Efendimiz, ağır ol ya Ayşe. Allah rıfk üzere olanları sever. Her işinde yumuşak olanları sever buyurdu. Biraz evvel kürsüde anlattım. Ona yapılan hakaretler karşısında o asla öfkelenmez, asla hiddetlenmez, büyüklüğünden asla taviz vermezdi. Çok olgun davranırdı, yumuşaklığından bir şey kaybetmezdi değerli müminler. İşte onun ümmeti olan bizler, ona sahip çıkışımızı tahrik olarak değil, şuraya buraya saldırmaya kalkarak asla değil, ona sahip çıkarak, onun yolundan giderek, ona ümmet olduğunu göstererek, onun sünnetine sarılarak göstermeliyiz aziz müminler. Değerli kardeşlerim, bu seneki toplu sabah namazları pazar günü sabahleyin Mevlana Camii'nde başlayacak inşallah. Sizden ricamız, kendisini hasta hissedenler, hasta olanlar veya risk grubunda olduğunu düşünenler gelmesinler. Mesafeye dikkat ederek, seccadelerimizi alarak, maskelerimizi takarak inşallah gelelim. Bakınız elhamdülillah. İçinde bulunduğumuz ülkede her tarafa yasaklar gelmesine rağmen camilerimizde çok dikkat edildiği için elhamdülillah böyle bir yasak gelmedi. Biz dikkat etmeye devam edelim. Mesafeye devam edelim. Maskeye devam edelim. Tedbirlerimizi alalım. Sonuna kadar tedbirleri almaya evet. Ama ölümden kaçmaya hayır. Ölümden kaçamazsınız.
Eynema kuntum. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyor ki bizlere, size ölüm geleceği zaman kalelere girseniz, yıldızlara doğru tırmansanız melekül mevtin elinden kurtulamazsınız. Eynema tekunu yudrikkumul mevt velev kuntum fi burucin müşeyyede. Yani ölümden kurtuluş yok. Tedbirini alacaksın, Allah'a tevekkül edeceksin. Camiyi terk etmeyeceksin. Cemaati terk etmeyeceksin. Sanki camide ölüm varmış gibi fellik fellik camiden kaçmanın bir anlamı yok değerli kardeşlerim. Dikkat edelim ama camiden, cemaattan geri kalmayalım. فَاِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Onların ecelleri geldiği zaman ne bir saat öne ne de bir saat arkaya alınmaz diyor Cenab-ı Hak. Bitti. Bu kuralı koyan, kainatı yaratan Allah. Hal böyle olunca ona tevekkül etmekten, ona sığınmaktan başka ne var? İnna Allaha yuhibbul mütevekkilin. Allah kendisine tevekkül edenleri seviyor. La havle ve la kuvvete illa billah. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. O ne güzel yardımcı, o ne güzel vekildir. Tedbir almayı emreder, takdir onun elindedir. O nedenle tedbirlerimizi alarak camimizi, cemaatimizi asla terk etmeyelim. Ela inne ahsenel kelam ve eble'an nizam kelamullahil melikil azizil allam kema galallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'an festemi'u leh ve ansitu leallekum turhamun. Bismillahirrahmanirrahim. İnne dîne indallâhil İslam. Barakallahu lena ve lekum. Vel müslimine vel müslimat vel ahya.